Gemimi alabora etme emrini kim verdi sana?
Kimse vermedi. Benim kinim vardı sana. Kendim için giriştim bu işe.
Sen de buna cesaret edecek yürek yoktur ya. Neyse. Öğreniriz ipini tutanı. Benim sana soracağım başka bir mevzu var. Unita.
Bugüne kadar iş tuttuğun adamların ne olduğunu öğrenemedin mi hala?
Ne olduklarını bilirim. Bilmediğim taraflarını isterim Cafer. Sen Kılıcıoğlu'na yakın olduğun kadar Silvio'ya da yakınsın. De hele. Nedir bu Unita'nın aslı astarı?
Senin bildiğinden fazlasını bilmem.
Gemime girdiğin için değil, yalan söylediğin için döverim seni. Şimdi de bana ne bilirsin Unita hakkında?
Kimlerden oluştuğunu bilmem. Tek bildiğim sanıldığından güçlü ve tehlikeli olduklarıdır. Bu deryaları herkese mezar edecek kadar kuvvetli olduklarıdır. Sen de buna dahilsin Oruç Bey. Sen de.
Ben daha bu deryaları yerinden oynatmadım. Benim fırtınam kopunca yedi deryanın kime mezar olacağını alemi cihan görecek.